Çene eklemi problemlerinde hastaların en büyük sorun yaşadığı problemlerden bir tanesi dilin yanlış pozisyonda pozisyonlanması. Genellikle çene eklemi problemli hastalarda dil ağız tabanına yerleşme eğilimindedir. Normal şartlarda dilin istirahat pozisyonu üst damakta, ön dişlerin hemen arkasında yerleşmesini istiyoruz. Dilin pozisyonu yanlış olduğu için çene eklemi problemli hastalarda biz bunu egzersizle mutlaka çalıştırmamız gerekiyor. Dil için yapacağımız en basit birinci egzersizimiz ağız kapalı konumdayken dilin ucunu üst damağa, dişlerin arkasına yerleştiriyoruz. Bu pozisyondayken dille damağı kesinlikle itmiyoruz. Dilde bir efor oluşturmuyoruz. Sadece pozisyon olarak dilin ucunu üst damağa yerleştiriyoruz. Birinci egzersizimizde ağızlar kapalı iken elimizi karnımıza, diyaframın üzerine yerleştiriyoruz. Dil damaktayken solunum egzersizi yapacağız. Omuzlarımızı yukarı kaldırmadan elimize doğru karnımızı şişiriyoruz ve burundan derin nefes alıyoruz. Tekrar nefesi boşaltıyoruz. Bu egzersiz sırasında dilin konumu kesinlikle değişmiyor. Damakta, üst damakta dilin ucu değiyor pozisyonunu koruyoruz egzersiz boyunca. Bu egzersizi toplamda 6 kez yapıyoruz bir yapışta ve günün 6 farklı zamanında, yani biz buna 6 çarpı 6 diyoruz. Bir yapışta 6 kez, günün farklı 6 farklı zamanında da bu egzersizi 6'şer kez tekrarlamamız gerekiyor.